Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle açıyoruz.
Evet, eve geldik.
İlk önce ben de.
Tamam, anlatalım arkadaşlara. A V M'den eve geldik.
Evimizde başlayalım. A V M'den eve geldik.
Şimdi de e, sürpriz oyuncaklarımızı açıyoruz.
Bakın. Açmaya baş.
Ne almışlar bakalım.
Şundan aldık.
Arkadaşlar Kromi.
Kremi aldılar.
Açı, açtım.
Ay, açamadın mı?
Açamadım ya. Arkadaşlar ikimiz bir.
Açtı, bravo.
Arkadaş. Arkadaşlar takalım.
Bakayım. Ay, çok güzel oldu.
Arkadaşlar bu şuradan açılıyor.
Merhaba.
Arkadaşlar bunu deneyeyim mi?
Dene bakalım.
Arkadaşlar bence bu oyun kalsın. Arkadaşlar bunu çöpe atmayalım.
Arkadaşlar bize olmuş mu?
Bu çok değil ya.
Olmuş, çok yakıştı.
Arkadaşlar bu çöp değil.
Tamam, şimdi çok merak ediyorum. Sürprizleri tek tek açalım mı?
Hayır.
Açalım.
Hayır.
Ama gösterelim, belki seninkinden başka çıkacak.
Hayır.
Arkadaşlar.
Ha, bir de Hello Kitty ruj almışlar.
Önce ben başlıyorum.
Öykücüyü birlikte açalım.
Ya Hello Kitty ruj zaten ne oldu belli. Değil mi?
Ay, hareketli yüzleri severim.
Sever misin?
Ve severim.
Arkadaşlar ben açalım.
Ve mavi. Arkadaşlar buradan
Bu açıldı.
Aa, Afra kafanda kalsaydı çok yakışmıştı.
açılıyor mu?
Tamam.
Evet.
Arkadaşlar ben aynaya bakacağım, kendimi görmek istiyorum.
Tamam, hadi git bak da gel.
Siz bekleyin onlar. Arkadaşlar açtım.
Bakayım. Bakayım rujuna.
Arkadaşlar son Afra'da.
Aa, bakayım.
Rengine bakacağız arkadaşlar.
Şeffaf rengi. Evet. Şeffaf renk.
Ben rengileri severim.
Ay, açamadı ya, açamadı ya. Çevir, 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 çevir.
Ay arkadaşlar o yapar.
Açılmıyor.
Geldi.
Ay ay, akıyor, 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 akıyor. Akacak, akacak, akacak. Tamam, kapat, kapat. Kapat, hiç sevmiyorum ben böyle şeyleri.
Sıra Afra'da. Afra'da. Ay bende.
La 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 la.
Ay Afra'da.
Neyse, neyse, önemli değil.
Arkadaşlar, arkadaşlar bu bir şey biliyor.
Sonra da bende. Arkadaşlar şimdi ihtiyacım ya.
Ben onları saklarım arkadaşlar.
Ay Afra'da.
Evet, şimdi sen de mi rujunu açıyorsun? Ama yok ya, ben şunu merak ediyorum. Buralar.
Arkadaşlar onu ben ben bunun çıkmasını istiyorum.
Arkadaşlar bu sonra. Çünkü onun bunu daha çok merak ettim.
Ya bakalım kime ne çıkacak?
Bu en güzeli. Ya yırtma demedim mi?
Ne çıkacak sana? Ne hissediyorsun?
Bunu hepimiz açarız.
Ne hissediyorsun? Ne çıkacak?
Ben bundan istiyorum vallahi. Bu en güzeli.
Bakayım o ne? Bunların adını biliyor musunuz siz? Ben bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Ay ne oldu? Çok mu zorlandın ruju açarken?
Ben yapabiliyorum.
Sen niye bekliyorsun?
Ama önce olsun.
Ha, rujları tek tek açıyorsunuz. Ama e, sürprizleri hep beraber mi? O nasıl oluyor?
Bu hep beraber. Arkadaşlar ben açmaya başlıyorum.
Ah, ah rujumuz.
Hep beraber. Şunu ben de suya sıyacağım.
Tamam. Şimdi, şimdi bakalım.
Açıyorum.
Arkadaşlar bana kedi kızı çıksın.
Ya hadi aç, merak ettim. Hadi otur.
Uuu çok iyi. Bu boyaymış arkadaşlar.
Oo, çok iyi. Sür bakayım bir tane rujunu.
Arkadaşlar şeker.
Arkadaşlar sürmeyeceğim.
Ne oldu, dudağın çatlamıştı hani.
Onlar ama ay arkadaşlar. Bunu aldık ya biz.
Arkadaşlar.
Hmm.
Ne var başka?
Ne oldu?
Arkadaşlar açıyorum.
Arkadaşlar, arkadaşlar açamıyor iki. Aa çıktı çıktı çıktı. <laughs> Yavaş dik tut, dik tut.
Şöyle içine bak.
Dik tut, yere dökülmesin.
Arkadaşlar bakın.
Yere dökülmesin. Ay bak yere dökülüyor.
Hemen açtım.
<laughs>
Arkadaşlar hemen açtım. Arkadaşlar bunu açıyorum.
Aferin, aferin.
Arkadaşlar bunu açamıyorum. Sürebilir miyim?
Arkadaşlar
Ben bunu çıkmasını istiyorum.
Tamam.
Duyar edeceğim. Anneannem lütfen istediğin çıksın.
Arkadaşlar sürebilir miyim?
İstediğin karakter çıksın. Amin.
Amin.
Arkadaşlar bu açılmıyor.
İstediğin karakter çıksın.
Tamam, şimdi
Amin.
Buna makasla keselim.
beraber açalım. Bakayım, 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 ben bakayım. Açılıyor işte bak. Ben sana yardımcı olayım.
Ya anne.
Ha, ne oldu?
Kutuya çıktı.
Ne çıktı? Ay hani bir kere yanlış açmıştık ya. Abla demişti ki yanlış açtınız diye. Öyle açmayalım.
Aa paket.
Arkadaşlar.
Evet, bir kere arkadaşlar yanlış açtık biz.
Arkadaşlar anne çıktı.
Bütün kutuları yırttık. Yani yırttılar.
Arkadaşlar güzel değil bak. Ben ben buna çıkmasın. Ay ben buna çıkmasını.
Neden açılmıyor biliyor musunuz?
Arkadaşlar ben buna çıkmasını istiyorum.
Bunu açayım.
Tamam. Otur bakalım.
Arkadaşlar neden açılmıyor biliyor musunuz?
Aç bakalım.
Buradan açıyoruz.
Tamam, sen aç. O arada Dilara'ya bakalım neler çıkıyor. Tek tek çıkart bakalım Dilara.
Oo.
Neler çıkıyor. <gasps> Oo, kaç tane? Dört tane.
Aa buradan ben bir bacak hissediyorum.
Bacak hissediyorum.
Arkadaşlar lütfen bunu.
O piti piti yapalım. Aa çıktı.
Tek tek açacağız.
O piti piti kalem meyve sepeti.
Bekle şimdi. Dilara'dan neler çıkacak onu seyredelim.
Çiyazikten miktim yastik. Amama gittik temizlendik. Tik tik tik. Don dersi matematik bu çıktı.
Hadi aç bakalım, çok heyecanlı.
Aa ne hissediyorum?
Siz de merak ediyor musunuz? Ne hissediyorsun?
Ama açsana.
Tamam ama o da önce o açsın, karışmasın.
Arkadaşlar ne hissediyorum ben burada?
Sen dur bakalım. İkra'yı seyredelim.
Sanayım. Şu bacak.
Dur yardım edelim. İkra yardım edelim Dilara'ya.
İkra değil.
Yani sen mi karıştırıyorsun?
Hayır diyorum ki İkra Dilara'ya yardım edelim diyorum. Karıştırmadım.
Anne çöpü buraya koysana.
Evet, çöpleri şuraya toplayalım, olur mu?
Arkadaşlar bana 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 aynısı çıktı biliyor musun?
Bu bir işe yarıyor mu?
Şu çıktı.
Bakayım göster. Bakayım. <gasps> Bu ne?
Arkadaşlar şu çıktı ya.
Gerçekten mi? Bakayım bakayım. Çok merak ettim.
Ben bunu hiç beğenmedim.
Şu çıktı. Bakayım hangisi çıkmış? Şu çıkmış.
Bakayım.
Değil mi?
Şu çıkmış.
Şu çıktı. Bakalım aç aç.
Ben açamadım. Buradan ne hissediyorum?
Sen bekle, önce Dilara açsın.
Ay, sanırım şapka hissediyorum.
Şapka hissediyor Dilara.
Beni şansımı açmıyorum.
Bakalım. Bakalım.
Ay arkadaşlar sonra Afra'da. Değil mi? Sonra sende.
Vay, ayakkabılar çıktı.
Ve gözlük.
Göster. Göster arkadaşlara.
Gözlük.
Ama göstermiyorsun. Evet, gözlüğümüz çıktı.
Bize suya ne zaman gelecek?
Birazdan sıra gelecek. Şöyle bir kıyafetimiz var.
Arkadaşlar bu kıyafeti beğendiyseniz yorumlara yazın ha.
Ayakkabılarımız var. Baksana minicik.
Arkadaşlar sizin hangi karakterleri seviyorsunuz?
Arkadaşlar, aa, buradan
Buradan bir kafa hissediyorum.
Kafa hissediyorum. Bakalım ne çıkacak? Hangi bebek?
Ben hiç çok güzel bu bebek.
çok güzel.
Aç bakalım.
İstediğim bir şey çıktı.
Ay. Bakayım. Ne döküldü içinden?
Pıyım.
Pırıl pırıl pırıl. Aa, oh, ev pislendi. Ne güzel. Ne güzel. Harika. <laughs>
Oley! Arkadaşlar öyle bebek çıktı.
Bakayım. Çok güzel bir bebek.
Parti!
Bakalım mı? Göster şöyle.
Ama ben bir beğenmedim.
Ay, sen giydir şimdi onu. Evet, şimdi sıra kimde?
Afra'da.
Dilara'nın bebeğini gördük.
Arkadaşlar Afra'da. Ben de.
Şimdi Afra'da sıra. Şöyle yapalım.
Benim bebeğim çok tatlı arkadaşlar.
Anne ver ver. Arkadaşlar umarım istediğim bebek çıkmıştır.
Arkadaşlar saçlarına bakın.
Bakalım, göster. Göster ama. Ay, ne kadar güzel saçları var.
Benim bebeğim çok iyi. Benim bebeğim daha iyi.
Çok tatlı bir bebek çıktı.
Keşke sana bu çıksaydı Dilara.
Çok merak ettim. Hadi çıkart paketleri koy buraya Afra.
Merak etme Afra'nınkini. Keşke yarın arkadaşlar yarın da bir tane daha bundan arayayım.
Ben de çok merak ettim. Sen bebeğini giydir bakalım.
Evet.
Sus, bağırma.
<laughs> Heyecanlıyım.
Ama heyecanlısın ama çok bağırıyorsun.
Arkadaşlar bende de var.
Evet, pırıl.
Ayakkabıya Arkadaşlar ayakkabıya çok havalı.
Bağırmadan ama bak başım ağrıdı. Çok yoruldum bugün A V M'de.
O piti piti, kayabeye sepeti, fiyazi yastık, jimnastik.
Acıyor. Tatlı.
Anamaya gittik, biz yendik. Tik tik tik, son dersin matematik, çorabını dik. Son dersin matematik, çorabını dik.
Aa, nereden başlıyoruz? Bu. Evet, başlayalım. Bakalım.
Arkadaşlar çok heyecanlı.
Yardım edeyim mi?
Ay ayağım.
Al.
Of.
Ay, dişim kıracak.
Dişim kırılacak.
Anne bu paket.
Bu arada ben de dişimle açtım.
Anne.
Al bakalım.
Oh, güzel güzel şey.
Ne ne çok merak ettim. Bakalım hangisi çıkacak?
Oo!
Aa, o hangisinin ayakkabısı?
Aa, bu çıktı.
Hangisi? Ya, bakayım, aç.
Arkadaşlar.
Çok tatlı oldu.
İstediğim şey çıktı.
Aç bakalım.
Duyan etti.
Ayakkabıları koy.
Umarım bu çıksın.
Koy yere. Koy.
Arkadaşlar çok iyi demiyor. Bunu çıkartıp bunu giydiriyorum.
Arkadaşlar.
Ayakkabıları çıkartıp giydireceksin.
Yüzüne bakacağım ve çıktığını yapacağım.
Bakalım.
Hiç çıktığını bilmiyorum.
Aa.
Bu çıktıysa o piti yapıyorum. Aa! Ay çok iyi.
Hadi aç. Diğer paketi aç. Çok heyecanlı, çok heyecanlı.
O piti piti kalemesi.
Ama bir daha mı sayıyorsun ya?
Tamam.
Bir daha sayma ya.
Bu sayede bunu açacağım.
Ona çok merak ettim.
Aç anne.
Arkadaşlar yine açamıyorum.
Hmm. İkra sen merak ediyor musun?
Anne bu paket niye zor arkadaşlar?
Zor açılıyor ya.
Uhu, güzel.
<laughs> Bakayım.
<laughs>
Aa, o ne acaba?
Aa, şundan çıktı.
Hangisi göster?
En sevdiği. Şu çıktı belki.
Bakayım bakayım bakayım. Göremiyorum, göremiyorum.
Şu karakter çıktı bak.
Şu karakter. Aa, pembe saçlı. Hadi bakalım.
Ama benimki daha çok tatlı arkadaşlar.
Çok güzel. Hepsi çok güzel. Dur gösterelim arkadaşlara.
Arkadaşlar ne çıkar? Ben bilemedim mi?
Bildin. Hadi.
Gerçekten mi bildim?
Evet, hadi bakalım.
Aa, bunun kıyafeti aynı. Bu çıktı kesinlikle.
Şu çıktı, şu şu.
Bu çıktı. Oley! Ama bu, ben bunu e, yanlış yanlış yapmıştım ben.
Olsun.
Bu benim istediğim karaktermiş. Yanlış söyledim arkadaşlar ben.
Olsun, önemli değil. Hadi sen göster bize. Bebeği göster.
Arkadaşlar ben yanlış söyledim.
Arkadaşlar ya çok tatlı.
Bu benim istediğim karakter.
Şimdi son gözlüğünü takıyoruz.
Tamam.
Açıyorum bunu.
Aç bakalım. Ben yardım edeyim. Dişin kırılacak.
Kırmaz gibi. Çarş mı?
Taş değil.
Uuu.
Allah! <laughs> Pırıl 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 pırıl.
Aa, aa, çok güzel.
Ay, kulak. Bakayım. Bakayım. Ay bunun ne kadar uzun saçları var.
Ama benim de uzun saçlarım var. Benim.
Aç bakalım. Aç aç aç.
Arkadaşlar çok tatlı.
Çok tatlı. Evet, sıra kimde?
Ben de. Bunu şöyle.
Sıra. Ah, göster. Bebeğini çıkar.
Arkadaşlar bebeğimi koydum buraya.
Evet.
Ay kırpıyorlar.
Bu bebeğimiz de
Yes, araba.
Afra'nın bebeği. Afra sen bebeğini giydir.
Açtım.
Şimdi sıra. Şöyle ben yardım edeyim mi aşkım? Dur canın acımasın.
Açtım açtım.
Tamam. Bebeğin nerede? Bebeğini, bebeğini tut Afra, Dilara.
Aa, işte.
Liste.
Bebeğimi buraya koydum arkadaşlar. Çok tatlı benim bebeğim. Evet, istedim bu çıktı.
Umarım bu çıkar. Allahu Ekber. Umarım bu çıkmaz.
Allahu Ekber. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim de.
Yerim var yerim.
Dua ettin mi ondan önce?
Amin.
Amin.
Ama benimki daha çok tatlı. Ben ben bak ben bunu göstereyim yiyeyim. Çok arkadaşlar bunu ben giydiğim ya arkasından giydirmiyor.
Tamam, şimdi sıra İkra'da. Onu bekleyelim. Evet. Şimdi İkra'yı dinliyoruz.
O piçi piçi karameli severim beraber. Eee
Ee,
bu, bu arkasından mı?
şimdi İkra'yı İkra'yı seyredelim. Bakalım İkra'yı.
Arkadaşlar bunu açar mısınız?
O!
Ayakkabı.
Ay, değişik ayakkabı çıktı.
Evet.
Bakalım.
Sanırım bu çıkmış. Sanırım, sana bu çıkmış olabilir.
Bakalım.
Ay bence bu çıkmış olabilir. Ben bunu çok sevdim. Ama, ama sana bu çıkmış olabilir.
Tamam, hadi bakalım.
Ay ben bunu çok sevdim. Bence bu çıkmış.
Tamam, şimdi öbürünü de aç görelim.
Anne bunu, bunu giydireyim. Bence Mert'e çıkmış olabilir.
Bence giydirmiyor. Ay yirmi beş on sekiz.
Anne ayakkabısı nerede burada?
Arkadaşlar size
Arkadaşlar yine o piti piti diyorum.
Hmm.
O piti piti karamel severim biraz. Eee en büyüğü içinde sana bu hissediyor sanırım. En büyüğünü açmak istemiyorum.
Dilara, Afra'nın şurasını giydirsene bak kolunu.
Açamadım.
Giydireyim. Çek.
Ay.
Giydir. Açamadın mı?
O içinde bir şey hissediyorsun gibi.
Ah.
Ne çıktı? Arkadaşlar bu yüzden bence ne çıkmış?
Etra. Bakayım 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 bakayım. Siyah bir şey.
Arkadaşlar. Evet bu.
Evet, bu çıktı.
Abla bak bana bu çıktı. Ben bundan çok sevdim. Ben bunu istiyorum.
Evet. Neymiş bu siyah bebek? Kedi.
Arkadaşlar yüz duydum.
Ay.
Arkadaşlar
Bakalım. Bakayım.
şaka yaptım. Bunu beğenmemiştim. Bunu istemiştim arkadaşlar.
Ya üçkağıtçılar sizi.
Şaka yaptım.
Sizi gidiler sizi.
Ay içinde bir şey hissediyorsun yani.
Ne hissediyorsun?
Anne şimdi şu an açamıyor.
Tamam, bunu şöyle açalım ya. Evet, bu kıyafetimiz.
Ay şey bıraksana.
Şöyle koy kıyafeti. Tamam, özür dilerim, pardon.
<laughs> Ay anne şey çok yapamıyorum.
Ben de seni çok seviyorum. Tamam, dur ben yardım edeceğim.
Ya dur.
Dur Afra İkr.
Anne bırak bırak. Anne o piti piti demeyelim artık.
Artık demene gerek yok. Açabilir misin onu?
Açamazsam sonra vereceğim. Aa iki Hasan'a kedili çıktı.
Ben yardım edeyim.
Anne ama o bebeği çıkartma, ben açayım çıkartacağım.
O nasıl kedi?
Ay, çok zor açıldı. Niye öyle oldu?
Arkadaşlar saçlarım.
Aa! <laughs>
Anne. Bir şey hissediyorum.
Allah!
Bana daha güzel bir bebek çıktı ama kilo diyor.
Bakalım.
Ama bunu da daha güzel bebek çıktı.
Ay, göster arkadaşlara, göster.
Benimkini sevmediniz mi arkadaşlar?
Sevdik. Niye kıskançlık yapıyorsun Dilara?
O zaman bir onu Afyon'un hikayesini en son açtım.
E sen öylesin.
Ama hayır da bunu da
Ay çok güzel bebekleriniz var. Bakayım, çok merak ettim. Afra, İkra, yardımcı olayım annem. Yardımcı olayım aşkım.
Ay yapma. Sadece annem yapabilir. Çünkü annem çok seviyor.
Bakayım, göster.
Ya bunun kıyafetini giydiren var mı?
Bakayım ben de. Hayır bakma.
Tamam, ben şimdi sana yardım edeyim.
Sen gördün mü?
Ondan sonra bebeklerimizi arkadaşlarımıza gösterelim.
İçine de bak. Bak. Ama şu şöyle bir tek çıkmadı.
Göz.
Etraf mahvoldu.
Abla şu şöyle çıkmadı ama. Benim abimin adım Kiromi.
Bitti bebeklerimiz. Şimdi herkes bebeklerini göstersin.
Bunun adı Kiromi olsun. Arkadaşlar bunun, bunun adını
Şeyimiz var, şapkamız var.
Bir dakika, tek tek konuşalım.
arkadaşlar ben bunun adını ne koyacağım biliyor musun? Kiromi. Bunun adını da ben
Tamam. Şimdi tek tek konuşalım. Afra, gösterir misin bebeğini arkadaşlara? Elini çek, güzel göster. Bak şöyle yap, tutalım. Evet arkadaşlar, Afra'nın bebeği.
şöyle. Ve bunun adını ben ne koyuyorum? Ladybug koyuyorum.
Ne?
Ladybug.
İkra'nın bebeği.
Ben de ben de Kromi koyuyorum ismini.
Kromi. Evet benziyor ha Kromi'ye renkleri.
Ben de ben de buna ne koyuyordum?
Ne koyuyorsun?
Anne sen söylesene.
Seninki ne olsun?
Gül mü koyalım?
Aslan.
Gül. <laughs> Güle taktın sen.
Ay gül olmaz, gül olmaz.
Gül olmaz. Ne?
Bu aslana benziyor çünkü bunda var ya.
Aslana benziyormuş.
Aa, böyle var ya şu. Şu sanırım kurt olabilir.
Kuyt.
Ya neydi bu?
Kuyt. Sen biraz düşün o zaman ismini.
Yani kurt. Buldum.
Ne?
Hmm.
Bakayım bebeğini gösterelim. Çok güzel.
Bunun adı Aslan o ama minicik aslan bir şey yapmıyor ki.
Yapmaz tabii, o kız aslan. Çok tatlı.
Bu da Kiromi kız. Ama birbirimize güzel geçiyor. Bay bay.
Paketlerimizi açtık.
Kiromi. Abone olmayı, T T basmayı ve e, arkadaşlar hangi karakterinizi e, uyumun e, hangi karakterinizi seviyorsanız yorumlara yazın.
Like like atmayı unutmayın. Sana yorumlara yazın.
Yani videomuzu, videomuzu izlemeyi unutmayın.
Hmm, diyor ki Afra. Hangi karakterleri seviyorsanız videomuza yorum yazın diyor Afracık. Ee, arkadaşlar. Ee, başka ne demiştin? Benim de kafa gitti ya Afra. <laughs>
Arkadaşlar yüzüm nerede?
O zaman videomuzun sonuna geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar yüzüm nerede bu yüzüm?
Bizi izlemeyi, abone olmayı, bu üç yüz kızları takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bu yüzüm nerede? Hayır.
İyi akşamlar.
Arkadaşlar yüzüm nerede?
El sallayın. Bay bay.